Bütün komşularımızla kavgalıyız. Hepsiyle. Niye kavgalıyız? Ya ömrü savaş meydanlarında geçen bir kişi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, barışın ne kadar değerli olduğunu görmüş. Bütün hayatı savaş meydanlarında geçmiş. Kan görmüş, acı görmüş. Savaşın acımasızlığını görmüş. Ya barıştan daha değerli bir şey yoktur demiş. Bütün komşularımızla niye kavga ediyoruz? Hangi gerekçeyle kavga ediyoruz? Erzurumlu kardeşlerim, unutmayın. Suriye'ye geleceklerdi değil mi? Suriye'de namaz kılacaklardı değil mi? Ne oldu? Onlar Suriye'ye gitmeden üç milyon altı yüz bin Suriyeli geldi. Resmi rakam üç milyon altı yüz bin. Sayısını kimse bilmiyor. Niçin kardeşim? Neden oldu bu? Erzurumlu kardeşim bunu sorgulayacak. Bugün sokakta esnaf gezisi yaparken Suriyelileri gönderecek misiniz dedi. Hiç kimse endişe etmesin. Hiç kimse. Hiç kimseyi ırkçılık yapmadan, kimsenin onuruyla oynamadan, onları kendi ülkelerine Allah nasip ederse sizlerin takdiriyle davulla zurnayla göndereceğiz. Davulla zurnayla göndereceğiz. Hiç endişeniz olmasın.